Kıymetli vatandaşlarımız, çok değerli partililerimiz, değerli başkanlarımız, yaşanan olağanüstü gelişmeler karşısında partimizin uğradığı saldırılar değerlendirildiğinde, parti kamuoyunun içinde bulunduğu duygusal hassasiyeti dikkate alarak bu süreci sağduyuyla yönetmemiz, birleşe birleşe aşmamız, birleşe birleşe kazanmamız gerekiyor. Bazı çok önemli uyarılarım var. Düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum ve bunu kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Bir an önce geçmiş kurultay psikolojisi tamamen geride bırakılmalıdır. CHP'de geçmiş kurultay geçmişte kalır, hep gelecek kurultay vardır. Parti birleştirilmelidir. Gönülden birleştirilmelidir. Tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere bütün öğrenciler, bütün partili arkadaşlar, belediye başkanlarımız, herkes bizim için çok mühimdir. Hiçbir tanesinden vazgeçilmeden ödünsüz, duraklamasız, amasız, fakatsız, parantezsiz arkadaşlarımızın durumu takip edilmeli. Cezaevinde bir tek kişi bile bırakılmayıncaya kadar mücadele sürdürülmelidir. Adayımızın popülaritesine ya da matematik hesaplara dayalı ittifak projelerine dayalı değil, tamamen Cumhuriyet Halk Partisi'nin %50 artı 1 oy alacağı şekilde parti yönetimi konuşlanmalı. Türkiye tarihinde sosyolojik şartların hiç bu kadar müsait olmadığı gözden uzak tutulmamalıdır. Türkiye tarihinde 1977 Haziran seçiminde %41.38 oy aldık. Şu anda sosyolojik koşullar, şu anda ekonomik koşullar, siyasi koşullar ondan çok daha elverişlidir. Eğer topluma gereken güven verilebilirse %50'nin üzerine çıkılması çok mümkündür. Bu hiç unutulmamalıdır. CHP'nin geçmiş birikimi, kurumsallığı devreye sokulmalı. Yapılan bütün açıklamalarda o kurumsallığın, o birikimin aklıyla hareket edilmelidir. Basit günlük polemiklerden uzak durulmalı. Türkiye'nin geleceğiyle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin sektörel, sosyolojik, siyasal yaklaşımları merkez alınmalı, esas alınmalı. Gündemi Cumhuriyet Halk Partisi belirlemelidir. Halkın sorunları üzerinden, Türkiye'nin sorunları üzerinden. Polemiklerden uzak durulmalıdır. AKP'nin tuzaklarına düşülmemelidir. Unutulmamalıdır ki Cumhurbaşkanlığı makamında dahi Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı oturmaktadır. Devletin bütün birimleri siyasallaştırılmıştır. İlişkiler tanzim edilirken, politika belirlenirken bu gerçek hiç gözden uzak tutulmamalıdır. Ve bir daha yumuşama, normalleşme gibi toplumun ivmesini kesecek, siyasi gündemi değiştirecek, siyasi gündemde Adalet ve Kalkınma Partisi'ni birincil konumda tutacak yanlış yaklaşımlardan uzak durulmalıdır. Ulusal güvenlik ve dış politika alanında Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihsel birikimi Türkiye'de hiçbir siyasi kurumda yoktur. Bu tarihsel birikim devreye sokulmalı. Azerbaycan, Suriye, enerji nakil hatlarının güvenliği, Ege, kıta sahanlığı, Boğazlar, Ukrayna-Rusya savaşı, terör gibi konularda Cumhuriyet Halk Partisi'nin devlet kuran geçmişi bir akla dönüştürülerek toplumla en rasyonel zeminde paylaşılmalı ve iktidara hiza veren, iktidar ile devlet kurumlarının farkını ifade eden, İktidarın yanlış politikalarıyla devlet kurumlarının bir kısım fedakarlıklarını ayrıştıran çok doğru bir çizgide halkımıza anlatılmalıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu sürpriz bir coğrafyada, Orta Doğu'da bir uluslaşma projesiyle beraber gelişmiştir. Etnik kökenleri ne olursa olsun Cumhuriyet önderleri hiçbir etnik antropolojik ayrıma gitmeksizin Türk ulusu şemsiyesi altında bütün insanlarımızı birleştirmişlerdir. İnsanlarımızın kültürel özellikleri, etnik kökenleri, ana dilleri gibi kimlikleri asla inkar edilemez. Bununla birlikte biz bir ulus devlet kurmayı, bir ulus inşa etmeyi başarmış bir toplumuz. Bunun kıymeti bilinmeli. Burada ayrıştırıcı yorumlanabilecek bir takım yaklaşımlardan, AKP'nin yaptığı gibi toplanan her topluluğa etnik isimlerle, mezhepsel isimlerle hitap edilmesinden hassasiyetle kaçınılması gerekir. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve aydınlanma önderlerinin inşa ettiği Türk ulusu kavramının kullanılmasından asla imtina edilmemelidir. Bu Anadolu'daki bütün insanları kapsar. Sözlerimi edebiyatımızın en isyankar ozanının bir dörtlüğüyle noktalıyorum. Pir Sultanım hak yardım etmez mi? Mazlumlar bağında bülbül ötmez mi? Gayri çektiğimiz yetmez mi? Kalkalım gayri nice olursa olsun.